Ve sonunda beklediğimiz oyun çıktı. Bu oyun sanal dünya ve gerçek dünyanın harmanlanmış halidir. Pokemon'ları toplayabilmek için farklı noktalara gitmeniz ve onları avlamanız gerekiyor. Üstelik su türü Pokemon'ların daha çok sahil kenarlarında bulunması gibi pek çok gerçekçi özelliği var. Henüz Türkiye pazarına çıkmamış olsa da bazı sitelerden indirebiliyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında indirme linkini bulabilirsiniz. Neyse, kısa kesiyoruz. İpuçları ve bilinmeyenler sizlerle. Pokemon Go 5 ipucu ve bilinmeyen. Pokemon yakalama ekranındaki çemberlerin anlamları. Bir Pokemon gördünüz ve yakalama ekranı açıldı. Gerçek dünya ile bir araya geçmiş olan bu anda Poketopunuz meydana çıkıyor. Karşınızdaki Pokemon'un tam çevresinde bir çember beliriyor ve büyüyüp küçülüyor. Poketopunuzu bu çember küçükken atarsanız Pokemon'u yakalama şansınız daha yüksek olacaktır. Ve dikkatli olmayı unutmayın. Fazla Poketopu harcamayı kimse istemez. Çember renklerinin anlamları. Pokemon yakalarken çıkan bu çemberlerin rengi size aslında yakalamanın zorluk seviyesini anlatıyor. Yeşil renk kolay, sarı renk orta derece, kırmızı renk de zor anlamına geliyor. Ayrıca bu seviyeler Pokemon'ların CP seviyeleriyle de doğru orantılı. CP seviyeleri yüksek olan Pokemon'ları basitçe Poketop'u atıp yakalamak pek mümkün olmayabiliyor. Ama iyi haber şu ki seviye atladıkça özel Poketop'ları kazanıyorsunuz. Bu da nadir Pokemon'ları yakalamanızı kolaylaştırıyor. Sağ alt menüdeki Pokemon'lar. Bu semboller size yakın olan kaç tane Pokemon olduğunu gösteriyor. Bu Pokemon'lardan birini daha önce yakalamadıysanız hangi Pokemon olduğunu bilmek mümkün değil. Ancak ekranın sağ alt köşesindeki Pokemon gölgeleri size biraz fikir verebilir. Hangi Pokemon size ne kadar yakın? Sağ alt köşede bulunan bu gölgelerin yanındaki ayak izleri size ne kadar yakın olduklarını gösteriyor. Ayrıca menüdeki yerleşimleri size en yakın olanı gösterecek şekilde ayarlanmış. Tek ayak izi oldukça yakın, iki ayak izi biraz yürümeniz gerek, üç ayak izi ise bayağı uzakta, siz en iyisi koşun anlamına geliyor. Aynı Pokemon'dan çok fazla yakaladığınızda ne olacak? Onları profesöre yollayacaksınız. Bu Pokemon'lar yerine onlara özel şeker yani candy verecek. Ve bu şekerlerle Pokemon'larınızı daha güçlü hale getirebileceksiniz. Bunun için yapmanız gerekense yollamak istediğiniz Pokemon'u seçtikten sonra menüyü aşağıya kaydırmak ve transfere tıklamak. Unutmayın, CP'si küçük olanları transfer edin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı da izlemek ister misiniz? Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. En gereksiz bilgilerle Engerekli Bilgi kanalında sizlerleyiz. Takipte kalın, hoşça kalın.